Herkese yepyeni videodan merhaba arkadaşlar, yeni güncelleme geldi RİSEONLİNE şu an ve onu giriş yaptık. Rün sistemleri falan her şey aktif oldu abi. Hemen size video çekip paylaşmak istedim. Şimdi arkadaşlar birer tane çekiyorum şimdi. Şimdi rune'u açıyorum. Rare rune'u. Yalnız burada kilit var. Bu kilit için 22.5 M para istiyor arkadaşlar. Bunu basınca otomatikman HP bonus, Dex bonus, pasif defans, atak ya da onu STR, Dex gibi karma şekilde atabiliyor. Bunlar için arkadaşlar rune silme kağıtları var. Onları da göstereceğim size hemen. Cancel diyorum. Epic'leri gösteriyorum arkadaşlar. Epic açıyorum. Vixen'i koyuyorum ve arkadaşlar cheat slot var. Tanesi 45M. Bu da ona göre Dex atıyor, pasif atak atıyor. Bizler için pasif atakla Dex önemli arkadaşlar. Silah def önemli değil. Çünkü silah daha çok Dex hızlı ve daha çok damage vuracağı için iki tane sistem koyacağız. Pasif atak ve Dex arkadaşlar. Rune muhabbeti bu şekilde. Silmeyi gösteriyorum hemen. Unikler için Tome of Destruction arkadaşlar. Hemen diğerini gösteriyorum Epic'ler için. Epic'ler için de Tome of Desire arkadaşlar. Bunlar rune silme kağıtları. Bunlar Roko'la alınıyor. Şu an 5 Roko diyorlar arkadaşlar. Tam emin değilim ama öyle bir açıklama yapıldı. 5 Roko'ya bunlar alınabiliyormuş. Ucuz yani. Çok da pahalı değil. Ve şu muhabbet var arkadaşlar. Rare Rune'la ben Epic silah basabiliyorum. Ama ona göre ezik Dex bonusları ya da şeyleri veriyor. Yani mantıklı değil aslında. Neden Epic varken Rune basayım ki? Hani Rare Rune basayım. Bu silahın şeyini düşürüyor. Abi bence hiç şey yok. Bütün şeyleri aynı şekilde basın abi, geçin. En azından daha etkili, daha sağlam olur. Onun yanı sıra arkadaşlar okçulara ve asıslara Confuse'e yeni tüp getirdiler. Abi ben bunu çok üzüldüm. Tanesi 50K. Abi zaten bir tane skillimiz var. Adam akıllı iş yarayan. Tanesini 50K yapmışlar. Arkadaşlar şu 60 tane 3 M para verdim. Confuse para dayanmayacak artık. Ya bir yerden başlıyorlar, çok güzel gidiyor. Bir yerden abi illaki bir yere vuruyorlar. Baba okçuyum zaten, bir şey yapamıyorum. Sen kalkmışsın benim Confuse skillimi engellemişsin. Benim en çok kullandığım skill'i. 50K yapmışsın yani. Tamam oynuyorum ıvır zıvır, sıkıntı yok hiçbir şekilde ama abi bir tüpün 50K olması kadar saçma bir şey yok yani. Bu çok kötü bir şey abi. 50K ne demek ya?
Böyle, abi böyle bir şey <laughs> olmaz ya. Gerçekten sinir oldum. Onun yanı sıra arkadaşlar bunları çok okuyup da anlatmayacağım. Bunları RİSEONLİNE sitesine girip orada direkt 3 sayfada çıkıyor. Oradan daha detaylı okursunuz diye gösteriyorum. Erken erişim itibariyle tüm ürünler etikteki infografikteki gösterilmiş görseli inceleyerek ürünleri hangi eşyalarda kullanabileceğiniz dair bilgi sahibi olabilirsiniz diyor. Burada arkadaşlar bütün her şeyi belirtmişler. Ne ne veriyor, ne ne vermiyor. Buradaki şu sayfadaki yüzdelik olaylar arkadaşlar hangisi daha fazla atar atmaz şeyleri gösteriyor. Bunları buradan detaylı okuyup şey yapabilirsiniz. Okuyup anlayabilirsiniz abi. Çok basit bir şey. Ondan sonra parti arıyorsun ya da partiye gireceksin. Abi şuradan hemen PP, PvP, Quest, Grup Dungeon ya da Farm diyorsun. Mesela grubu diyorum. Buradan Kalep ya da Dragon. Kalep diyorum abi. Sınıf Rogue 85 level deyip bastım, karate bastığım zaman orada abi bütün hepsi çıkıyor. Kim dungeon girecek girmeyecek. Yani tam anlamıyla çok güzel bir sistem olmuş bu. En azından içeriği böyle gireceğimiz zaman ya da parti bulmakta mesela adam arıyorum ben Rogue'ye. Abi direkt buradan seçiyorum. Direkt tak diye bütün Rogue'ler önüme çıkıyor. Okçular ya da aynı şekilde de varıyorlar içinde. Bu çok güzel bir etkinlik olmuş, etik olmuş abi. Benim çok hoşuma gitti. Onun yanı sıra arkadaşlar bir şey daha vardı. Lucky arkadaşlar maceraya tıklıyoruz. Buradan Lucky kısmı tıklıyoruz. Burada güncel olarak Lucky'lere katılabiliyorsunuz. Ve buradan Lucky Draw'ları güncel olarak takip edebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela hangi saatte açacak, tak bunu bastığı zaman görebiliyorsunuz. Bu da apayrı bir güzel bir şey olmuş çünkü sağ üstte çıkıyordu bu. Tıkladığım zaman bazen lag sorunları, ıvır muhabbetleri olabiliyordu. Şimdi bunları da güncel bir şekilde çok güzel detaylandırmışlar. Ben bayıldım abi, inanılmaz. Bu güncelleme efsane efsane efsane. Felaket bir şey abi. Ne anlatacaktım başka? Heh. Bir de <laughs> abi olaya bakın şimdi. Zindanlar diyorum. Solo zindanımız. Şimdi bunları daha bir aktif olmadı. Aktif oldu ama girip göstermeyeceğim daha. Tam detaylı olarak göstereceğim sizlere bunu. Solo zindanımızdan abi atan itemlerin güzelliği. İnanılmaz. Tabi bunları mesela bunu girince Darkness girebilecek miyiz? Ya da ikisini aynı anda girebiliyor muyuz? Tam olarak emin değilim ama büyük ihtimalle nasıl bunlara tek tek girebiliyorsak abi Svalant'ı da girebileceğiz yani günlük olarak. Mesela abi klan zindanı. Olaya bakın şimdi. <laughs> Klan zindanına bakın abi. Ne atıyor? Blue Dragon Pendant. Abi ulaşılmaz derece bir kavram vardı, tamam mı? Adamda 100 bin lira, 50 bin lira, 70 bin lira koyuyorlardı.
Olay bitti abi. Olay bitti abi. Çok güzel oldu bu. O boss kovalayanlar, ıvızı kovalayanlar, mafyacılık yapanlar, mono tutanlar. Aha abi şimdi görsün bakayım bir. İnanılmaz güncelleme oldu ya. Oyunda ne mafya kaldı ne mono kaldı ve bosslarda artık arkadaşlar %5 damage vermek zorundasın. %5 atak vermek zorundasın ki boss'tan drop alabilirsin. Eskiden abi kesiyorum ben. Adam geliyor tak yapıyor. Aha. Atsın pendantı alıp götürüyor. Öyle bir şey yok artık. Partininkiler birlikte boss'a %5 damage vermen lazım. Bu çok güzel oldu. Bundan sonra klan zindanına full aktif olarak da giriyoruz. Çünkü baba baksana itemlere. Buradaki olan şeyler de pay olacak yani. Ve grup. Arkadaşlar Kaleb Dungeon'a bakın. Unique beltler inanılmaz. Küpeler inanılmaz. Bravo Pendant abi, Ranger Pendant. Ya bu güncelleme harika abi. İnanılmaz. Çok hoşuma gitti. Felaket bir şey. Arkadaşlar ben bunları bir an önce çekip size göstermek istedim. Bu güncelleme harbiden çok kıyak. 10 numara bir şekilde harbiden tam istediğim gibi olmuş ya. Hani o mafyacılık, o muhabbetler bitti abi artık. Herkes girip solo hani itemini alabilecek, takısını yapabilecek, çanını dizebilecek. Hani bu oyundan tam anlamıyla keyif alabilecek abi. Bu maksatla çektim. Düşünüyorum başka bir şey var mı aklımda. Şu an bu kadar bildiklerim. O solo zindanı falan tam anlamıyla öğrendikten sonra girip sizlere güzel bir içerik çekeceğim. Baba çok güzel. Bu ürünleri de rüneceğiz. Bunlara basarken de şu an paramız yok. Basarken de sizler alacağım. Bugün ayrıca Vixen 8 aldık. Bir tane daha Ramazan abi, onu da buradan hayırlı olsun deyip abi ben video bitireyim. Bunu bir hemen paylaşmak istedim çünkü <laughs> dayanamadım arkadaşlar. Kendinize güzel bakın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.